Ya mal niye gittin adam?
Orada yapması gereken neydi Britney?
Abi direkt seni öldürebilirdi aslında.
Evet.
Nasıl öldürebilirdi beni?
Şimdi Flick deneyen bir mala direkt headshot çakabilir abi. Neyse.
Flick deneyen bir mal.
Oo abi ban abi ban.
Abi <laughs> öyle demek istemedim abi.
Purple.
Britney 1v1 atalım mı Britney?
Mafyaların hemen. Ay.
Oo.
Gel abi gel.
Eğer beni yenersen hadi gel.
Karambit love'unu da alırım ama.
Beni yenersen sana bıçak vereceğim. Karambit Lore değil ama Gamma Doppler vereceğim.
Öf.
Eğer sen yenilirsen
Abi ben götümü vereyim.
hayır. Eğer sen yenilirsen seni banlayacağız, tamam mı chatten?
Bence adil abi.
Perma mı?
Permaban.
Abi ayıp edersin abi.
Abi.
Bir dakika.
Aynen abi.
Bir dakika, iddia bu. Ne alakası var? Yen beni, bıçak kazanıyorsun. Yenilirsen permabanlı.
Bir ay ban. Bir ay ban.
Hayır abi perma.
3 ay ban.
Bir ay.
Abi 3 ay ne?
3 ay.
Perma.
Bir ay, bir ay.
Minimum 3 ay. Zaten beni kızdırdın. Kafadan 1 ay permabanım var zaten.
Niye abi kızıyorsun şimdi? 10 level olmam zoruna mı gitti?
2 ay oldu.
Oo 3 ay oldu. <laughs> 3 ay oldu.
2 ay oldu. Bak oynamadan 2 ay banı yedin şu an. Yani sen bilirsin.
Tamam abi gel tamam. Ama kazanırsam ban yok değil mi?
5 ay olacak. Kazanırsan ban yok.
Tamam gel abi.
Mafya mal dedi.
Çağrı gelsene be. Çağrı. Oyunu kur.
Abi biz de izleyebiliyor muyuz?
Arkadaşa invite at çık. Hayır. Yayından izlersiniz.
Abi şimdi kaybedersem kaç ay yiyeceğim?
Kaybedersen 5 ay ban yiyeceksin.
Toplam
5 ay mı?
Evet, toplam 5 ay.
5 ay. 3 ay minimum, 2 ayda
Abi 3 ay dedin. Ne ara 5 oldu?
Hayır.
Abi psikolojini de bozdu. 6 ay olsun.
Kafadan 2 ay yedin zaten. Sonra bir de 3 ekleyeceğiz eğer kaybedersen.
Geçmiş olsun.
Tamam ama ben kazanırsam yayında Britney Haşmetli Britney yazacak üstte, tamam mı?
Aha, yarrağımı da yazsın mı? Haşmetli bir kız yarrağımı yesin diye. Onu da yazayım mı? Ne kadar zeki bir çocuksun sen ya. Tam 10 level. Royal Club W 23 aydır yayınlar abi. Kardeşim Furkan Arslan'ın doğum günü rica etsem kutlar mısın? İyi ki doğdun Furkan. Çok teşekkür ederim. Incunabilis 25 aydır yayınlar tatlım demiş.
Abi bana davet gelmedi.
25. ayın kutlu olsun. Hipna ICTM subscribe olduğun için çok teşekkürler. Çağrı. Gelsene, burada mı Çağrı?
Geldim abi.
Hah, atsana.
Buradayım. Britney.
Aa anne vurma. Anne geliyorum. Abi bir dakika, annem çağırdı. Gitmem lazım.
Abi o RP bir kez yenir abi.
Abi.
Gel.
Abi su alıp geliyorum hemen.
Oynamıyor musun şimdi?
Oynayacağım abi. Annem vuruyor bir dakika.
<laughs> Tamam.
Allah rahmet eylesin.
permabandan sonra su içmek için.
Anne dövme tamam.
Darkness is taken 2 aydır. Ay, yayınlar abim, CS oynamanı özlemişiz. Seni seviyorum. Bir de buradan Yusuf Kaya'nın cebine koyayım. Çok teşekkür ederim. İkinci ayın kutlu olsun abi. Çok sağ ol.
Abi.
Abi abi. Ferit abi.
Efendim.
Selam söyleyebiliyor muyuz abi?
Tabii söyle canım.
Buradan Murat'a, Muratcan Alperen'e de Emrecan abiye selam. Teşekkürler.
Abi şey soracağım. Şimdi biz bu çekilişi kazandık ya. Bir sonraki mesela PUBG çekilişine de katılsak, onu da kazansak squad gelebiliyor muyuz sen?
Hayır. Maalesef.
Bir de ghostlamak yasak değil mi abi?
Aa.
Bir kere kazanan bir daha şey olmuyor.
Anne tamam anne.
Hadi lan hadi.
Abi. Abi şimdi.
Peki başka hesapla gelsem?
Niye rekabetçi buldu bu? Ne oluyor ya?
Britness hadi oğlum bak.
Abi bir dakika. Abi bir dakika, rekabetçi girmiş bu.
Abi at direkt 6 hayvanı easy.
Yok tamam geliyorum abi, bir dakika bir dakika tamam. Birisi spam atıyor da o yüzden.
Bir sana şeyi soracağım.
Heh.
Dün bir tane donate atmıştım sana, hatırlıyor musun?
Şimdi nasıl çıkacağım? Heh. Abi davet atar mısın bir daha?
Ferit abi.
Heh.
Glayet attı.
Abi sana gitar çalsam şimdi. Olur mu abi?
Sarmaz.
Tamam. Oyun bitince çalarsın hadi.
Ferit abi.
Efendim canım.
Dün sana bir donate atmıştım hatırlarsan. Berkay Alptekin diye. Gece rüyalarıma giriyordu.
Evet abi.
Abi neden böyle oluyor? Biraz açıklar mısın?
Yani senin rüyanı ben mi açıklayacağım?
Ha, hala rüyalarıma giriyorsun abi.
Abi istemsizce rüyama girdim ve muhabbet etmiştik kahkaha. Tuhaf.
Bunu custom mı yapsam?
Yalnız Ghost yok demedin abi.
Neyi ghostlayacaksın oğlum Aim Redline'da?
<laughs>
Emretlan mı açacaksın?
Ne yapacak? Normal
Daha kolay.
Aa, nasıl ki?
Mirage mı oynayacağız amına koyayım?
Çok kolay olur da o yüzden dedim Redline'da.
Tamam. Teröriste geçtim ben.
Abi bir dakika, benim bilgisayar yavaş ya.
Şımarıyor.
Maalesef.
Neyse boş durmayalım. Ben de buradan abime... Pardon abi, sen bir şey mi diyecektin?
Round restart delay 2. Hazır mısın?
Hayır abi bir dakika yükleniyor. Ferit abi. Tamam abi dur. Şimdi.
Beceremedi de salak.
Hadi.
<laughs> Burak 2811 okey okey, subscribe olduğunuz için çok teşekkürler. Orkun 15 lira şımarıyor.
Abi kalbimi kırıyorsun ya.
Maalesef Orkun.
Abi kalbimi kırdın abi.
Hadi kardeşim hadi.
Ben sana salak dedim mi abi?
Hazır mısın?
Evet abi. Bir dakika kaçta bitiyor?
Başlar. Normal 16'lı sistem.
Ben bilmiyorum onu. Ha 16 tamam normal.
Dur lan, niye warm up bu hala? Warm up end. Başlıyor direkt.
Abi kapat, tamam abi kapat.
Neyi kapatayım?
Abi hileyi kapatır mısın?
<laughs>
Ama body atıyorsun abi. Olmaz ki böyle. Abi. Antrenmansızım abi, sayılmaz. Abi. <laughs> Alta battı abi, alta battı. Bir dakika abi, geliyorum, alta battı. Peki gitar çalarsam azalıyor mu ban?
Britney boş yapmaya devam edersen permaban yiyeceksin bu arada.
Abi neden?
Şımarma, oyna.
Abi rush yok abi. Abi ne yapıyorsun? Ama başlayayım mı abi? Olmadı. Tam başlıyorum. Nereden sıkıyorsun ya?
Ne oldu? Takım değil.
Şey, takım değişiyor.
Abi ama bir pingim var bak.
We are good to go. Let's go, let's go. This day right here is where we end this. Let's go, let's go, let's go. Go, go, go. Get ready. This is a free fire zone. Lock and load. Let's go, let's go. Move it, move it.
Abi sıkıştım ya. Ama vuramıyorsun. Hanzo Tactics.
Time to earn our stories.
Çevirdim galiba.
Abi yolla parmak.
Britney kendine iyi bak.
Abi ya.
Görüşürüz kardeşim. Bay bay.
Abi. Antrenmansız zamanında yakaladım.
Anladım.
Ne diyeyim?
Ben çok antrenmanlıyım zaten kardeş. Hadi bay bay. Britney'sa 5 ay koyun abi. 5 ay perma. Sense hiç alışamadım bu arada ya. 800 IPA yaptım ya. Kötü oynuyorum.